Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni kardeş kanalımızın kanalını tanıtacağız. Oyun Gamer. Buradan göstereyim. Yanımda Oyun Gamer'ın kurucusu işte Onur var. Merhaba de Onur.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şimdi Onur sen başla tanıtmaya.
Arkadaş, şimdi kardeş kanalımızı tanıtıyoruz burada arkadaşlar. Bu kanala abone, zaten açıklamaya yazacağım. Açıklamaya bakmayı unutmayın. Bu kanalın linkini atacağım. Kanala abone olun. Videolara bakın. Beğendiğinizi beğenin. <laughs> Facebook sayfasını da beğenin. Facebook'u da göstereyim. Kesin gösteririm. Bakın burada süper videolar çekmiş. Mesela tanıtımlar var böyle, mini games çekmiş. Gördüğünüz gibi Bandicam'in videolarını çekmiş. PES 2014 çekmiş. Bakıyorum. Mod tanıtımı falan çekmiş. Bence işe yarar bir kanal. <laughs> İş görür.
İstersen ben de başlayayım.
İstersen ben başlayayım hemen.
Bu da işte Oyun Gamers'ın kanalı.
Bu da işte
29 abonesi var benimle beraber. Burada bir kanalı ilk açtığında çekiliş yaptı. Çekilişin sonuçlarını burada bakabilirsiniz. Burada bir mod tanıtımı var. Burada da çekiliş başlangıcının videosu. İşte zaten çekiliş sonuçlarını da altta göreceksiniz. Kanalın linkini de altta paylaşacağım. Abone olursanız iyi olur. <laughs>
<laughs> Yoksa döveriz.
Yok tabii. Burada introsu falan var işte bunun. Daha ne diyeyim işte hakkında bölümünde de hakkında bu kanalın her şeyini bulabilirsiniz. Burada mesela 50 abonede bir şey yapmıyormuş, 100'de de yapmıyormuş, 200'de çekiliş, 3'te canlı, 400'de canlı yayın, 800'de boş, 1000'de çekiliş, 1600 bir yer gidiyor işte bu. Bakarsınız.
Evet, şimdi ben konuşayım istiyorsan.
Ve <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yararlı şeyler var. Mod tanıtım şey yapsana sen. Mod tanıtım yapıyor. Artı kurulumlarını da göstersen oğlum. Bak öyle iyi olur bak. Bu arada şey yapıyormuş böyle, görüyorsunuz mod tanıtımları Tears of Kingdom. Server tanıtıyor.
Kendi serverım var ilk başta.
Intro var. Evet, kendi server var adamın. Gördüğünüz gibi Bandicam videosu çekmiş. İzlemişim, evet. Duyuru videoları çekiyor. Her gün çekiyor galiba. Hiç belli olmuyor.
100 abone özel video çektim de o çok saçma oldu, izle.
Evet. Mini Games çekiyor. Hunger Games çekiyor mu?
Yok, daha çekmiyorum da hani başlayabilirim.
Yalnız biz çekiyor falan diyoruz ya, yorumlarda <laughs> yanlış ya.
Güzel modlar çekiyor. En popüler videosunu kaç kişi izlemiş? Bakayım.
Clash Soldiers mod var.
Bir kişi izlemiş. Bu çekmeyle ilgili bir konuşmamızla.
Kaç?
131 kişi izlemiş. En çok videonu.
Bakayım bir. Hayır, 131 izlemiş de bu videoda 66 kişi izlemiş. Clash Soldiers mod. Mod tanıtımına ilk bölüm.
Ha, 66 izlemiş.
Yani 72 görüntülenme var tekinde. Yani veya bizden oluyor. Kanalımızda şu an 583 görüntüleme var. Arkadaşın kanalında kaç görüntüleme var bilmiyorum.
<laughs> Kapak resimleri güzel. Introları iyi. Gördüğünüz gibi. Profil fotosu iyi. Google Earth'ü bilmiyorum. İnternet sitesi bile var. <laughs> İnternet sitesi bile var.
Evet, bakın ona da bakın. Bakın ben de göstereyim.
Aga, ay aga demişim pardon. Yalnız ben bir videoda bir yerini böleceğim. Bir yerini keseceğim.
<laughs> Ne?
<laughs> Yanlış bir şey yaptım.
Tamam, kesersin.
Editlerim ben onu. Bilgisayara tükürdüm.
<laughs> İşte burada daha çekiyor işte bu. Daha bu arkadaşla biz seri çekeceğiz. İşte belki Survivor serisi çekebilir miyiz?
Korku haritası mapı var. Oruç çekelim istiyorsan. Altına sıçarsın.
Ya bakarız, çekebiliriz hani videolar.
Küfür ediyorum da.
Videoyu bitirelim istersen, bu kadar yeter diyeyim.
<laughs> Bitirek bu ne lan? Gülme krizi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi, isterseniz beğenin, isterseniz beğenmeyin, öyle bir şey yok. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, biz de kapanış yapalım.
Evet arkadaşlar, size kapanış yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.
İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.